ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü örneğimiz mısır koçanı diye bildiğimiz bir örnek. Arka taraftan görüntüsü. Umarım hoşunuza gider. Aradığınız örnek budur. 15 ilmek atarak örgümüze başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. 15 ilmeğimi attım. Düğümümü de attım. Birkaç sıra lastik örmeyi düşünüyorum. Pardon, ilki boşalıyorum. Düz, ters, düz, ters. Ve arka sırada da yine aynı şekilde düzler düz, tersler ters. Bu şekilde birkaç sıra ters lastik öreceğim. Örgümüzün ön tarafındayız. Ve bu örgünün ön tarafı çok kolay. Sadece ters örüyoruz.
Arka yüzümüzde bir düz, bir ters. Bir düz lastiğin hizasına getirebilirsiniz. Tam tersi de yapabilirsiniz, zıttı. Ama ben lastik hizasından devam edeceğim. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Ön tarafta yine tamamını ters örüyoruz. İlk sıralarda pek belli olmuyor ama sonrasında örneğimiz yavaş yavaş ortaya çıkacak. Ve yine aynı şekilde düz olan ilmeklerimizi hep düz alıyoruz. Aradaki ilmeklerimiz ters. Bir ters, bir düz. Ön tarafın tamamı yine ters. Yani hiçbir şekilde örgümüzde ön taraf değişmiyor. Arka taraflar bir ters bir düz olarak gidiyor. Ön tarafımız ters olarak gidiyor. Örneğimizin kolay olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde de anlatıldı. Yani anlatım bitti. Anlaşılmayan noktalar varsa yorum bölümünde yazabilirsiniz. Hızlı bir şekilde size ulaşırım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.